YouTuber'ların pek tercih etmediği bu uzak doğu Hindistan eyaletinde pek az turist ile karşılaştım. Genellikle bu eyaletler sonradan Hindistan topraklarına dahil olmuşlar. Kimileri ise hala bağımsızlık mücadelesini sergilemekte. Cengiz Han istilası döneminde buraya gelen Moğollardan çeşitli ilkel kabilelere kadar birçok etnik kökeni bu bölge barındırmakta. İlkel derken kelle avcılarından bahsediyorum. Tabii ki günümüzde bu alışkanlıklarını sürdürmeseler de geçen 20 yıl öncesine kadar zevkine şehirlerine gelen insanları öldürüp süs olarak duvarlarına asıyorlarmış.
Hello, how are you? Good? Where are you from?
Bu nedenden ötürü tehlikeli sayılan bu bölgeye neredeyse hiç yabancı turist gelmiyor.
Here. Shillong. Huh?
Bu yüzden gayet bakir kalmış bu yerler.
Nice to meet you.
İzlemekte olduğunuz video bilinçli şekilde uzun tuttum ki tam manasıyla buranın ruhunu hissedebilirsiniz. Öyleyse çayınızı demleyin ve Uzak Doğu Hindistan'ın keyfini çıkarın.
Open it. Hindistan'da bunu çok fazla kullanılıyor. Bu bir şekilde bağımlılık yapan bir bitki. Kadınından erkeğe herkes kullanıyor. Ve şu an gördüğünüz kadın da kullanıyor onu. Can you show your mouth? It is getting red, you know? Show again please. Ağızları böyle kıpkırmızı oluyor, vampir gibi. Bundan daha kötüsünü gördüm. Şu anki kadın olduğu için herhalde fazla kullanmıyor. How much is it? 50. 15 TL.
You angels in heavenly hosts, let the whole earth praise Him. Praise Him.
Meghalaya'nın yerel dini Hristiyanlık. Zamanında buraya gelen Portekizliler Hristiyanlığı tanıtmış buradaki insanlara. Bunların kökeni aslında Moğol. Moğolistan'dan gelen Cengiz Han döneminde buraya yerleşen Moğol asıllı Hintliler. Fark ettiyseniz gözleri çekik, boyları kısa, sadece tenleri bazen esmer.
Burada insanlar gerçekten vahşi. Onu belirtmek isterim. Çünkü kullandıkları bir madde var. Doğal bir madde ama uyuşturucu etkisi var. Bu maddeyi kullandıkları zaman bir bakıyorsunuz çok mutlular, çok enerjikler. Bir bakıyorsunuz ki bir o kadar da saldırganlar. Yani burada fazla başımıza iş almadan gitmek istiyorum. Çünkü geçen yıl burada iki turisti hunharca öldürmüşler taşlarla falan. 20 kişilik bir kabile. İki tane saçı uzun sakallı. Hatta onlar da Hindistanlıymış. Yabancı zannetmişler, hırsız zannetmişler, öldürmüşler taşlarla. Bunun da videosunu yayınlamışlar da YouTube'da. Onun için çok fazla başımıza bir iş gelmeden buradan ayrılıyoruz. Farklı bir yere gidiyoruz. Evet, bir restoranın mutfağına girdik. Burası Meghalaya, Çin sınırına çok yakın olduğu için burası Çin kültüründen, Çin mutfağından etkilenmiş durumda. Aynı Kırgızistan'da, Kazakistan, Özbekistan'daki yemeklerin benzeri burada var. Mesela bu bizim yüzük çorbasına biraz benziyor. Ve bizim damak tadımıza uygun hitap ediyor yani. Her ne kadar ortam biraz kirli de olsa ama buranın yemeğini daha önce yemiştim ve beğenmiştim. İçinde tavuk ve soğan var. Aynen. Daha önce yediğim Kırgızistan'da ve Kazakistan'da yediğim şeylere benziyor. Yemeklere benziyor. Güzel bir yemek. Gerçekten çok güzel. Hindistan'da yediğim en güzel yemek bu şu an yani. Bir aydır buradayım. Adam akıllı yediğim yemek bu. Ve pilavları da çok güzel geldi. Üstünde tavuk var. Bu pilavlar da çok güzel. Yani buranın güzel olmasının sebebi Çin sınırına yakın, Çin mutfağından etkilenmiş olması. Başka bir sebebi yok. Diğer tarafları ise yemeklerini maalesef çok fazla beğenemedim. 24 saat içerisinde ölmek istiyorsanız şu an arkamda bulunduğunuz sokaktan yemekler yiyebilirsiniz. Çünkü gaz maskesiyle bile burada dolaşmak çok zor. Çünkü hava kirliliği, toz, duman, egzoz hepsi birbirine girmiş. Şu an ben size buradaki sokak yemeklerini göstereceğim. This chicken, chicken, this is chicken, pork, pork, and pork. Pork.
Domuz ayağı. Tren tam 4 saat boyunca rotar yaptı. Sebebi ise trenin geçtiği bir noktadan bir yolcu kaçak olarak trene binmeye çalışmış ve maalesef ayaklarını kırmış. Artık nasıl kırdığını bilmiyorum. Ya tekerlerin altından kalmış ya da dışarı binerken düşmüş ve tam 4 saat boyunca bu yüzden tren beklemek zorunda kaldı. Ya maalesef böyle şeyler oluyor Hindistan'da. Ya insanın gerçekten Hindistan'a geldiği zaman keşke, çok şükür ki ben bu şehirde, bu ülkede doğmamışım dediği bir yer yani burası. Her an her şey olabiliyor. Her türlü hastalık, her türlü kaza insanın başına gelebiliyor. Daha dün bile yine trafikte rotar yaptık. Çünkü bir kamyon devrilmişti yolun ortasında. Yani gittiğim her yerde bir musibet var yani, bir şeyler oluyor. It is mouse is under you. <laughs> Mouse is there. <laughs> Trende fare bir yolcumuz bile var. I speak Turkish. Şu an millet huzursuz oldu.
और ऐसी कमाने बोल रहा हूँ। चंपल पहन के जाओ, चंपल।
Hindistan'da madde kullanmak o kadar çok yaygın ki her köşe başında bir bayılan bir düşen muhakkak görüyorum. Burhaniye Belediyesi çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Hindistan'dayız. İşçileri burada gönüllü olarak çalışıyorlar. Şu an kaldığım evde kahvaltı hazırladılar bana. Pilav, haşlanmış et, ıspanak ve kızarmış patates. Bunu sabahları yiyorlar çünkü çok yoğun enerji ve kaloriye sahipler. Ve bunu gün boyunca tüketmek istiyorlar. Bunu öğlen ya da akşama saklamak istemiyorlar. Öğlen ise genellikle bisküvi falan yiyorlar. Hindistan'ın Sikkim eyaletindeyim. Burada sadece adam akıllı yediğim bir yemek var. Onu size tanıtacağım.
Bu üzeri ekmek gibi duran şey aslında pirinç. Pirinç ununun ekmek gibi yapılmasıyla elde edilmiş. İçinde yumurta, şöyle açayım. İçinde patates, yumurta, biber falan vesaire var. Bence gayet lezzetli. Bir tanesi beni doyurmayacağı için iki tane istedim. Tadı bazlamaya benziyor. Bizim gözleme, bazlama onlara benziyor. Hindistan'da ilginç olan bir şey daha var. O da yani bu kadar sorunun içerisinde sigaraya buldukları çözüm bence çok örnek alınası. Çünkü sokaklarda öyle rahat rahat sigara içemiyorsunuz. Böyle kuytu köşelere gidip milletten uzak bir yerde sigara içebilirsiniz. Ben de şimdi Hindistan sigaramı, Hindistan'dan aldığım bu sigarayı denemek amacıyla kuytu köşeye geçtim ve sigaramı içiyorum. Onun dışında dışarıda içersem bunun bir cezası var ve sokaktayım yani.
ऊबाट आऊ। म होइन हौ, ऊबाट आऊ। हेर्नु न यता आऊ।
Evet, yine 24 saat içerisinde ölmek isterseniz bu yemeklerden yiyebilirsiniz.
Yeah, here this is chow mein and this is samosa.
No.
This is famous. With samosa we can eat. This is no, type of sauce is called chola.
Sos. Yeah.
Chola. This is food shop.
Yeah.
That is egg roll.
Kuru balıklar. Hayatımda gördüğüm ilk meyvelerden bir tanesi jackfruit. Bunu denemek istiyorum ama bu şu an çok küçük, daha büyümemiş. Büyük olanlarını yiyebilirim.
बाहिरबाट।
Hayatımda gördüğüm ilk meyvelerden bir tanesi daha. İnşallah uyuşturucu çıkmaz.
Best type. यसले के बनिन्छ यो?
We can eat?
भटमासले है। This is soya seed.
Ha.
Make from the soya seed.
Soya seed. Ha. Okay.
They are making a soup.
Soap with this ha.
निमन काटा भिडियो होता तार। Pakistan is also beautiful country.
अँ, दिइहाल्नु। म चाहिँ खाएर पनि जाने नि त हौ, म गाडी छोड्नु आँटेको। अहिले फेरि तपाईँ हाउडे आइदिन्छ नि यहाँनिर।
Adam bana ayakkabı hediye etti. İlla ısrar etti. Ben de bir şartla alırım dedim. Sen de benim ayakkabımı alırsan birbirimize hediye olması amacıyla, hatıra olması amacıyla kabul edersen ben de sana kendi ayakkabımı vereceğim. Bu şekilde alırım. Yoksa alamam dedim. Zaten bagajımda da, sırt çantamda da yer yok. Her türlü alamam. Böyle kabul ettik yani.
मुख देख्छ नि त। अब आज भ्याउन मात्रै के।
Have it now. Do you like it?
Ot suyu var, ot suyu. Yani bir otu yersin, içersin, o tad alırsın ya o. Yani bu iğrenç şeyi ne için içtiğimi merak ediyorsanız karşıda bir sürü şey iyi geliyormuş.
Şu an bulunduğum yerde karşılaştığım ilk adam akıllı şehir burası. Çünkü gerçekten insanlar burada medeniyetleşmiş. En azından yürüme parkurları var. Arabanın, kornanın, motorun olmadığı bir sokakta yürüyorum şu an ben. Bu bile yani benim için çok değişik bir olay Hindistan'da. Çünkü böyle bir yer mümkün değil yani bulmak. Böyle bir şehri bulmak mümkün değil.
You want to swim?
Şehirler arası yolculuklarda bu tarz otobüsler kullanılıyor. Şu tatlının üstündeki şey tam olarak gümüş ama yenilebilir gümüşmüş. Bu şekilde tatlıları var. Üstünde işte fil dişi. Yine gümüş koymuşlar. İnsanın yürürken ödü patlıyor vallahi. Gergilenmiş halatlar bu köprüyü tutuyor. Altında hiçbir şekilde bir destek yok. Sürekli sallanıyor ve buranın en güzel yanı ise gördüğünüz şehir manzarası. Böyle ağaçlar arasında köprüler yapılmış. Bu köprüler sayesinde evlerden eve geçiliyor. Anam. Çok sallanıyor. Evet, şimdi içeriye girelim bakalım nasılmış. Bu şekilde yataklar. Gayet temiz ve düzenli.
Yemek hala pişiyor.
This is mango tree. Mango tree.
Mango ağacı.
Yeah.
Bu sokaklar bana Diyarbakır Bağlar sokaklarını anımsatıyor. Çünkü o kadar dar ki evler iç içe. Kriket oynuyorlar. Hindistanlıların atasporu kriket. Her yerde kriket oynayan çocukları görmek mümkün. Özellikle kesinti olmadan çekiyorum ki bir gün bu sokaklarda yürürseniz ne gibi şeylerle karşılaşabileceğinizi görmeniz amacıyla.
She's very naughty.
Yeah. Çirkin. Çirkin, çirkin.
Hiding.
Türkiye'nin daha önce adını duymamış insanlar bile bana şu an depremi soruyor. Maalesef deprem sayesinde birçok insan Türkiye'nin ismini bile öğrenmiş oldu. Yani gönül isterdi ki başka bir şekilde akıllara kazınmak isterdik ama deprem öncesi burada Türkiye'yi tanıyan yoktu. Yani çoğu insan Türkiye'nin nerede olduğunu bilmiyordu.
Bro, let's go.
İşte ben Rusya'nın altında, İran'ın üstünde falan diye tarif ediyordum. Ama şimdi herkes maalesef deprem yüzünden Türkiye'nin neresi olduğunu artık gayet iyi biliyorlar.
Come, let's.
Ha, here you go.
Yeah.
Okay.
You have to climb a little mountain Everest. Let's come. See.
Nehirde su kendini çekince buradaki taşlar hepsi kullanılmak üzere, inşaat sektöründe kullanılmak üzere buraya bir sürü işçi geliyor ve buradaki taşları kırıyorlar. Şu an her tarafta kamyonetler ve taş kıran işçileri görebiliyorum.
Huh? Down there.
Kayanın büyüklüğüne bakar mısınız ya? Böyle bir kaya ben hayatımda görmedim.
<laughs> Or blur her face.